Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz inanılmaz derecede lezzetli ve kolay bir tatlı tarifi vereceğim. Ve tarife başlıyorum. İlk olarak üç adet portakalı suyunu sıkmayla işe başlıyorum. Aynı zamanda mandalina da kullanabilirsiniz. Ve tam olarak beş yüz mililitre portakal suyu kullandım. Hatta ben portakalla mandalinayı karıştırdım. Tencerenin içerisine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı nişasta ve bir pakette vanilya ekliyorum. Vanilya isteğe bağlı. Eklemiş olduğum bu kuru malzemeleri iyice karıştırıyorum. Şimdi sıkmış olduğum portakal suyunu karışıma ekledim ve karıştırarak homojen bir karışım elde ediyorum. Tam beş yüz mililitre, yani iki buçuk su bardağı portakal suyu ya da mandalina suyu kullanabilirsiniz. Ocağın üzerine aldım ve sürekli kaynayana kadar karıştırıyorum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı ve tamamen koyulaştı. Kaynamaya başladıktan bir yarım dakika sonra ocağın üzerinden alıyorum. Ve şimdi ben de böyle yirmi iki santimlik çapında tavam var. Onun içerisini ıslattım suyla ve onun içerisine tatlımı döküyorum. Yani illa bir kalıp kullanmanıza gerek yok. Böyle bir tavaya bile dökebilirsiniz. Üzerini güzelce düzelttim. Ve düzeltmiş olduğum tatlımı buzdolabında bir saat kadar bekleteceğim. Tatlımın üzerini kaplayacağım malzemeleri hazırlayacağım. Kabın içerisine iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi tozu, tepeleme bir yemek kaşığı pudra şekeri ve bir adet portakal kabuğu rendesi ekledim. Bu üçlüyü güzelce karıştırıyorum. Hazırladım. Şimdi buzdolabında bir bir buçuk saat bekletmiş olduğum tatlımı ters çevirdim ve güzelce kesiyorum. Hiç abartmadan söylüyorum, kıvamı, lezzeti harika ve çok hafif, bulut gibi bir tatlı tarifi.
Dilimlemiş olduğum tatlımı üzeri için hazırladığım harcın içerisine tamamen bulayacağım. Gayet güzel olmuş. Ve her yerini güzelce kaplıyorum. Elinizle üzerine atabilirsiniz. İşte bu şekilde. Aynı zamanda portakal kabuğun rendesi de inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Tekrar gösterdim. Servis tabağına koyuyorum. Tatlımın tamamını hazırladım. Son dilimini de koyuyorum. Ve birazdan sizler için daha yakından göstereceğim. Ve tadına da bakacağım. Üzerini de portakal dilimleriyle de süsledim. İnanın hem görseli hem tadı hem de yapılışı son derece kolay, lezzetli bir tatlı tarifi. Gayet de sağlıklı bence. İçindeki o şekeri biraz daha azaltabilirsiniz. Kıvamı her şey yerinde. Son derece lezzetli olmuş. Sizler de mutlaka deneyin. Lezzetine bakın ve bana yorumlarınızı yazın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.